Bizden bize de şimdi sırada can dostlarımız var. Irk ve davranış uzmanı Can Paksoy konuğumuz. Kendisine ait köpek çiftliğinde yetiştirdiği ve rehabilite ettiği köpeklerle son dönemde gündemde. Öncelikle çiftliğinde nasıl hizmetler veriyor ondan öğrenelim.
Yavru köpek çiftliğinde aslına bakarsanız köpeklerle ilgili her şeyi yapıyoruz. Eğitim bölümümüz var, pansiyon, otel hizmetimiz var, yetiştiriyoruz. Özellikle travmalı köpeklerle ilgili de çalışmalarımız var. Barınaktan alınmış, belli travmalar geçirmiş köpekler bize geliyor. Mümkün olduğunca onların travmalarını çözmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Özel ırkların evlerde ve bahçelerde rahat bakılabileceğine inandığımız özel ırkların yetiştirmesini yapıyoruz. Kuaförlük hizmetimiz var. Yani aklımıza gelebilecek köpeklerle ilgili her şey var.
Can Paksoy çiftliğinde birçok köpek ırkını aynı anda yetiştiriyor. Çeşit çeşit cins cins köpek ırkları var. Ancak bir ırkı diğerlerinden ayırıyor. Özellikle apartman dairelerinde bakılması en kolay ırklardan olan Morkie cinsi köpekler.
Apartman daireleri, evler için en uygun ırk. Bunun sebebi de kendi taşıdığı özellikler, tüy dökmüyor, koku yapmıyor, çok fazla havlamıyor, evde yalnız kalabiliyor. Onun dışında sağlık olarak da baktığınızda çok sağlık sorunu, genetik sorunları çok fazla olmayan bir ırk.
Can Paksoy özel bir de sosyal sorumluluk projesi yürütüyor bu tatlı hayvanlar için. Çiftliğinde sokağa terk edilmiş hayvanları rehabilite edip sahiplendiriyor. Paksoy'un özellikle vurguladığı nokta ise şu yanlış köpek seçimi yüzünden hayvanların sokağa terk edilmesi.
Türkiye'deki en büyük sorun daha önce de söylediğim gibi insanların köpek seçerken ırklarına, özelliklerine değil de tamamen fiziksel güzelliklerine bakarak köpek seçmeleri. O ırkın kendi yaşam şartlarına uygun olup olmadığını çek etmemeleri. Halbuki köpek seçimi 15 yıllık bir macera, çok uzun bir macera. Bir daha değiştirme şansınızın olmadığı, değiştiremeyeceğinizi de göze alarak nokta atışı yapmanız gerekiyor. Onun için de edineceğiniz köpeğin mutlaka ve mutlaka ırk özelliklerini bilmeniz gerekiyor.
Konuş. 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 Bravo. Yat. Gio, sürün. Gio, sürün. Hayır, yat. Sürün.